Nihat Usta olarak bilirler beni ama aslında Nihat Aydın. Benim işim köfte. Akçaabat dedin mi köfte, köfte dedin mi Nihat Usta. O da benim. 1974 yılında ilk yerimi açtım. Bugün devam ediyoruz. Binek araçımda, iş araçımda, daha büyük iş araçımda hepsi Mercedes. Hatta Akçaabat'ta Hassoy'dan baktığınız zaman kayıtlara çok araba aldım. Hepsini de bu lokantanın üzerine aldım. Çok memnun olduğum için hiçbir şekilde araya başka bir marka sokma gereğini duymadım. İmalathanem buradan 6 kilometre ileride. Oradan hazırlamış olduğumuz köfteleri Sprinter'la beraber buraya getiriyoruz. Vito aracımızda yine müşterinin bazı arabası arıza yapar, bazı arabayla gelemez. Onları adresine teslim buradan göndeririz. Vito'yu da o grupta kullanıyorum. Her ikisinin de sınıfında lider. Zaten lider olduğu için biz onları seçtik. Bizim tamirhanelerde geçirecek zamanımız yok. Bunlar da hiç tamirhaneye gitmediği için Mercedes'li olarak Vito ve Sprinter'ı seçtik. Evet, arabanın devinle köftenin devi yan yana gelmiş.